Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brawl Stars parayla nasıl yüklenir onu göstereceğim. Hazırsanız videomuza. Evet arkadaşlar, Google'a gelip yazıyoruz. Evet, oyun indir club yazıyorsunuz. Arkadaşlar, oyun Android oyun club'dan olmuyor. Olduğunuz gibi yazıyoruz Brawl Stars. İniyoruz aşağıya. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada geldi. Sınırsız altın ve elmas hilesi. Buna tık ve indirme başlanıyor arkadaşlar. Bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.